Selam arkadaşlar. Bi-, e, bildiğiniz üzere dün Red Ball dörtte boss'u da bitirdik. on yedinci seviyeye kadar geldim ben. Artık Red Ball serimizi bitirelim dedim ben ve bitirdik. Yorumlar üzerinden e, duydum Score Hero oyna diyor arkadaşlarım falan. Score Hero oynuyoruz bugün. Ve bu videoyu saat on bir gibi yayınlayacağım. Hemen girelim. Bugün cumartesi. Kulüp denemesi. Geç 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 geç. Ana e, nasıl atalım biz o adama ya? Şöyle çizgiler. Adama nasıl atalım? Ha, attık. Kafa. Evet, gol arkadaşlar, kafacı. Üst köşe. Nasıl üst köşe değil ya? Üst köşeye vurdum. Hemen dördüncü seviyedeyiz. Arkadaşlar ilk iki seviyeyi tamamladım çünkü e, kolaydı diye. Şey diyorlar işte öyle falan yap. Bu da gol. İlk iki seviye kolaydı zaten. Geç geç geç. İlk beş seviyeye kadar kolay. Sonra diğerleri. He, adım. Hmm. Tamam. Enes koyalım. Koyduk. Geç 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 geç. O hadi sizin selamlaşmanızı mı izleyeceğiz ya? İlk beş seviye kolay zaten. Ve eskiden bu oyunda zaten kaçıncı seviyeye kadar gelmiştim ya. Şöyle şunu at. Bak ya. Şu bizim adamımız bu arada yıldız olan Enes yazılı arkasında. Oha! Direkten sekti, gördünüz mü? Ama yine de gol on beş yard içinde. Yani ne demek ki yard? Bilmiyorum. Hemen diğer böyle. Arkadaşlar futbol oyunu çekin demiştiniz. İşte çekiyorum. Nereye attım ben bu arada topu? Başka ne oyunlar çekeyim? Araba çekeyim mi? Araba. Araba oyunları da güzel. Ve bu da gol. Kafacı yine. İki yıldız aldık. Hemen hemen. Arkadaşlar ne çek, hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. İnşallah yorum açıktır bu videonun altında. Çünkü ben kapatmayı ve açmayı bilmiyorum. Katil, hadi bakayım. Açıksa arkadaşlar yazın istediğiniz oyunu. elli, yüz megabaytı geçmesin ama. Fazla ağır olmasın oyunlar. Geç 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 geç. bir sıfır yeniliyoruz.
Gol kesin arkadaşlar, gol. Durdurulamıyor. Geç geç. Şöyle atacağım ben. Buradan ben atarım ya. Oha ya, kaleci nereye kadar geldi? Beraberlik golü. Adama bak ne tür hareketler yapıyor. Ve arkadaşlar bugün bayağı bir hızlı ilerledik. Geç geç. Bir dakika arkadaşlar. O üçüncü dakikasındayız. Bu videoyu sekizinci dakikada kapatırım. Geç. Şuna pas vererek. Hop. Çizmeli gibi ya. Böyle çiziyorsun işte topu. Adamlara gidiyor. Yani kolay bir futbol oyunu. Score Hero. Bazılarınız biliyor. Arkadaşım biliyor. Yazmış Score Hero çekeniz. Üst köşe değilmiş. Adam cıvıttı ya. Gördünüz mü nasıl bir hareket yaptı. Bu arada ilk iki seviyeyi zaten ben Enes yeniden kulüpte yazdı. İlk iki seviyeyi tamamlamıştım. on seviyedeyiz. sekiz seviye tamamladık arkadaşlar. Ve bakalım nereye kadar ilerleyecek. Zaten kısa. Bu videoyu beş dakika. altıncı dakikada bitireceğim arkadaşlar. altı. Atamadık. Bir daha ya. on liramız gitsin ya. Fazla para harcamayı sevmiyorum. Oyunda yani, gerçek para değil. Şeyde. Ve on birinci seviye. Arkadaşlar bu son elimiz olsun. Oh, bu ne? Krampon. Yani ne açılmış? Bir şey açılmamış. Neyse arkadaşlar bu son elimiz olacak. Bundan sonra videoyu kapatacağım. Bu şeyden sonra, golden sonra. Öf be, nereye atmışsın? Şöyle pas verelim şuna. Kessin gol. Hadi doksan golü. Bir, bir yıldız aldım ya. Tamam. Tamam yazalım. Ve arkadaşlar son el dedim ama altı dakika olmamış. Bu son el olsun. altı dakika ol- olur hem de. Kaç daha fazlasını istiyor. Koç pardon, kaç sandım. Hop. Anladım. Şöyle. Gol. Hadi. Arkadaşlar sizlerle birlikte bugünlük bu kadar olsun. on üçüncü seviyeye kadar gelmeyi başardık. Diğer videoda e, buraya kadar geleceğim. Kaç? elli elmas istiyor ama. elli yıldız istiyor pardon. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.